Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli insanlar, değerli Müslümanlar, değerli hocalar, kardeşler, abiler. Bugün Cuma. Allahu Teala Cuma'nın bereketini üzerimize yaysın ta cennete girinceye kadar. Amin. Malumunuz Cuma'yı terk etmek, Cuma namazına gelmemek gibi nefsani bir hareketi şimdilerde İslami bir kılıfa uydurmaya çalışan nesiller, gruplar da türemeye başladı. Bunlar camiye gelmemek için 40 takla atıyorlar. Camide bahane arıyorlar, cemaatte bahane arıyorlar, imamda bahane arıyorlar, müezzinde bahane arıyorlar, diyanette bahane arıyorlar, müftülükte bahane arıyorlar. Hepsi bahane. Şimdi bunların bahanelerinden bir tanesi de güya hakmış gibi görünen ve fıkhi ihtilaflardan müteşekkil bir meseledir. Efendim, cuma namazından sonra niye zuhri ahir kılınıyor? Sebebi nedir? Bu İslam'da var mıdır? Madem cumamız olmadı, o zaman zuhri ahir kurtarır mı? Eğer cumamız olmuşsa biz o zuhri ahiri dört rekatlık namazı niye kılıyoruz? Bu İslam'da var mı? Vesaire vesaire gibi şişirtmelerle olayı abartıyorlar, büyütüyorlar. Peki kardeşim, diyelim ki siz bu konuda haklısınız. Hiçbir alim, hiçbir mezhep cuma namazından sonra kılınan dört rekatı nifak yahut da küfür alameti olarak görmüşler mi? Dinden çıkaran bir eylem olarak değerlendirmişler mi? Hayır. Velev diyelim ki bu adamlar herhangi bir bahanelerle, eklemelerle dört rekatı kılıyorlar. Şayet o sizin yanınızda bu kadar büyük bir gerekçe, sebep, günah, haramsa arkadaşlar, peki uydurma bahanelerle sizin bizatihi ayet-i kerimede Cenab-ı Allah'ın cuma namazına koşun, alışverişi bırakın, Rabbinizin zikrine gayret edin, fırlayın diye emretmesine rağmen Peygamber aleyhissalatü vesselam kim üç cumayı terk ederse onun kalbi mühürlenir demesine rağmen, bu konuda açık ayet ve hadisler olmasına rağmen niçin türlü türlü bahanelerle siz cumayı terk ediyorsunuz, camiden kaçıyorsunuz, cemaatten uzaklaşıyorsunuz, dininizi terk ediyorsunuz? Onların yaptıkları ne kadar yanlışsa sizinki aynısı, belki daha fazla büyük bir günahtır, cürümdür, hatadır, belki nifak ve küfür alametidir, belki de kafir ve münafık olmaya sebeptir. Arkadaşlar, başkalarının yanlışları ve günahları sizi hiçbir zaman etkilemesin ve size meşrutiyet kazandırma zemini hazırlamasın. Rabbimizin de buyurduğu gibi aleykum enfusekum. Siz kendinize bakın, kendinizi hidayette doğru yolda tutmaya gayret gösterin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.